Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bahçede bulduğumuz eşyalarla salıncak yapacağız tavuklarımıza ve iyi seyirler.
Arkadaşlar, biz kendimizi tehlikeye almıyoruz. Babam yapıyor. İyi seyirler tavuklarımıza.
Arkadaşlar, salıncağımızın ana gövdesi hazır. Tavuklarımız bunun kenarlarına binecek. Bu sayede sallanabilecekler.
Arkadaşlar, salıncağımız bitti. Sıra marulunu takmaya geldi.
Arkadaşlar, bu salıncağımız hazır. Marullarımızı da taktık. Bugünlük bu kadardı.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsınız. Daha fazla video gelir. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bay bay.